Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Türkiye'den beni takip eden, yurt dışından beni takip eden tüm değerli dostlarım. Hepinize selam olsun. Hoş geldiniz kanalıma diyorum. Evet, bugün sizlerle iki şişli harika bir model yapacağız. Biliyorsunuz ki kanalımda iki şiş örgü modelleri, tığ işi örgü modelleri mevcut. Sizler dilediğiniz örgü modellerimi ziyaret ederek yapabilirsiniz. Bugün yapacak olduğumuz iki şişli örgü modelim hanımlar, inanın kolaydan kolay ve çok da güzel gösterişli. Ördüğünüze değecek, siz de görenler de çatır çatır kıskanacak bir model yapacağız. Evet sevgili hanımlar, hazırsanız hemen başlayalım. Gerçekten, gerçekten diyorum, en sevdiğiniz renklerinizi alın, hemen şişinizi de elinize alın, buyurun başlayalım. Evet, şöyle ben arkadaşlar Stella markalı bir ipim. Şöyle markasını göstereyim hemen buradan. Bakın kilo ile aldım arkadaşlar. Kiloluk ipler vardı. Ben kilo ile aldım. Stello ipler gerçekten çok çok güzel. Eğer sizin olduğunuz mekanlarda da varsa bu iplerden alın derim. Gerçekten güzel. Örgüsü, dokusu da güzel bir ip. Hemen şurada numarası var. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın numarasını da göstereyim. Renk numarasını ters tutuyorum. Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters bindiği gibi ben de Konyalıyım ya, ters tutuyorum. Renk numaram lot diyor arkadaşlar böyle ama numarasını vermemiş. Niye vermemişse. Lot demiş sadece. Herhalde lot da bir şey. Yabancı dilimiz pek yok. 100 gramlık %100 diyor. Sentetik mi demek oluyor? Sentetik yazıyor. Evet güzel arkadaşlar. Dediğim gibi kiloluk aldım bu ipi ve gerçekten güzel. Kiloluk ipler deyip geçmeyin. Harika örgüsü ve dokusu var. Evet, modelime hemen geçeyim arkadaşlar. Petrol yeşili bir renkle yapacağız. Bakın petrol yeşili bir renk. Hemen şiş numaralarımı da sizlere söyleyeyim. 3 numaralı, pardon 3,5 numaralı şişlerle modelimize başlayacağız. Evet, bu modelimizden neler yapabiliriz? Hem örelim hem sizlere anlatayım arkadaşlar. Modelimi 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekle kuracağım sevgili arkadaşlar. Şu şekilde. Bu benim kenar ilmeğim. 4, 4, 4, 4, 4 ve 2 ilmek bakın sonda. Sondaki 2 ilmek de bizim sağda ve solda kenar ilmeklerimiz. Hemen modelime başlayacağım arkadaşlar. Hem de nerelerde kullanabiliriz? Kendimize, bebeğimize yapabilir miyiz? Aile boyu kullanabilir miyiz? Bunlardan hep birlikte bahsedelim. Evet arkadaşlar, modelimin arkasında olduğum için ben şöyle bir sıra haroşa yapmak istiyorum. Düz, tüm ilmeklerimi düz olarak bu şekilde öreceğim arkadaşlar. Bu sırada burası modele dahil değil. Bir sıra önden bir sırada arkadan bu şekilde bir sıra öreceğim arkadaşlar. Evet güzel hanımlar, bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, hırka modellerinizde, şal modellerinizde, bebek örgülerinizin her çeşidinde, bebek yelekleri, bebek hırkaları, bebek kazakları, her şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne örmek istiyorsanız örebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şöyle modelimin birinci sırasında tüm ilmeklerimi dediğim gibi düz örüyorum. Ve burası benim modelime ait değil arkadaşlar. Bir sıra önden de düz, arkadan da düz şey yapacağız. Kenar bandı yapacağız. Sizler ister bir ters bir düz yapın, ister haroşa yapın, ister iki düz iki ters yapın. Her lastik modelinin yakıştığı bir model ama en çok da bir ters bir düz yakışıyor. Yine de siz bilirsiniz hanımlar. Evet güzel hanımlar. Bu modelden böyle pembe, beyaz, mavi, istediğiniz renkte bebek battaniyesi bile yapabilirsiniz. Renk renk ipler koyarak da örebilirsiniz güzel arkadaşlarım. Şöyle arkadaşlar bakın, ben haroşa sırasını iki sıra yapacağım. Bir önden bir sıra daha düz örüp bir sıra da arkadan düz örüp ön yüze gelince modelimi kuracağım. Şimdi bir sıra böyle düz gideceğim. Bir sıra da arkadan ön yüzde tekrar sizlerle buluşalım. Evet arkadaşlar, şöyle iki sıra haroşa ördüm bakın lastik niyetine ben. Sizler dediğim gibi istediğiniz lastik modelinizi uygulayın. Şimdi modelimizin birinci sırasındayız arkadaşlar. Modelimizin birinci sırasında size demiştim ki modelimiz 4 ve 4'ün katlarından oluşuyor diye. Kenar ilmeğimi bakın örmeden şişime taktım. Burada 1, 2, 3, 4 tane ilmek sayıyorum. 4. ve 5. ilmeğin arasındaki şu boşluktan şöyle bir ilmek alıyorum ve uzatıyorum arkadaşlar bakın. Uzattım ve bir de şişime ilmek doladım. İlmek doladım ve buradaki 4 ilmeğimi örüyorum arkadaşlar bakın. 1, 2, 3 ve 4. Bakın buradaki 4 ilmeğimi ördüm. Burada doladığım ve uzattığım ilmeği bakın buradaki şuradaki 4 ilmeğe dokunmuyoruz. Buradaki doladığım ve uzattığım şu iki ilmeği buradaki 4 ilmeğin üzerinden şuradan şu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar bakın. Şöyle. Bu şekilde bakın bir modelimizi oluşturduk. Bir modelimiz oluştu. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 tane ilmek sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4. 4. ve 5. ilmeğin arasındaki şu boşluktan giriyorum ve bir ilmek alıp şöyle uzatıyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. Ve bir doladım. 4 ilmeğimi tek tek örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın 4 ilmeğimi ördüm. Buradaki uzattığım ilmeğim ve doladığım ilmeğim var. Bu iki ilmeği bakın şişime aldım. Ve buradaki 4 tane ilmeğin üzerinden şurayı şöyle tutuyorum arkadaşlar. Atlatıyorum. Bakın şu şekilde atlattım.
Aynı şekilde tekrar yapalım. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğin atlıyorum. Bakın 4. ve 5. ilmeğin arasındaki şu boşluktan giriyorum. Bakın. Şişimi, bu ilmeğimi takarken de şu şekilde takıyorum arkadaşlar. Yönü benden yana olsun diye. Bakın buna dikkat edin. Takmadan önce öncelikle şişimizin başını doluyorum ve buradaki 4 ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın buradaki 4 ilmeğimi ördükten sonra ne yapıyorum? Buradaki ortadaki 4 ilmeğim kalıyor. Şu sondaki doladığım ve uzattığım ilmeği alıyorum. Bu 4 ilmeğin üzerinden şu şekilde geçiriyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle 3 tane ilmeği modelimiz oldu. Oldukça kolay, güzel. Gerçekten hanımlar, sizde görenler bu modeli sizden isteyecekler. O kadar güzel bir model. 1, 2, 3, 4. Bakın yine 4. ve 5. ilmeğin arasından girdim. İlmeğimi uzattım. Tığım, şişimin başını doladım. 4 ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın 4 ilmeğimi ördüm. Burada benim uzattığım ilmeğim ve doladığım ilmeğim var. Bu ilmeklerimi hemen şişime şu şekilde alıyorum bakın. Şu şekilde. İkisini birlikte ilmeklerin içinden geçiriyorum. Bakın arkadaşlar. Bu kadar kolay hanımlar. Modelimizin birinci sırası burası. Şimdi son kez yapalım. 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimin 4. ve 5. ilmeğimin arasından şuradan girdim. Bakın şöyle uzattım. Bir kere doluyorum ve buradaki 4 ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın. Buradaki doladığım ilmeği ve uzattığım ilmeği şöyle şişime alıyorum. Bu 4 ilmeğimin içinden geçiriyorum. Bakın şu şekilde. Bakın şöyle güzel bir modelimiz oldu. Burada ben bir ilmek fazla yapmışım arkadaşlar. Şöyle ikisini bir ördüğümüz zaman siz görmeyin o bir taneyi. <laughs> O bir taneyi görmeyin, harcadık. 4 ve 4'ün katlarından olacak. Bakın bir fazla ilmek burada, bir fazla ilmek burada. Ortadaki ilmeklerimiz dörderli gruplar halinde. Bakın 4 4 4 4 gruplar halinde. Evet, şimdi modelimin ikinci ve son sırasındayım sevgili arkadaşlar. Şimdi modelimin arkasında hiçbir işlem yapmıyorum. Kenar ilmeğimi takıyorum. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın bu şekilde 4 4 ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçiler. Beni yurt dışından izleyen tüm değerli takipçilerim. Bu kadar kolay, bu kadar güzel.
Bir modeli siz de görenler diyecek ki abla bu modelin çok güzel, bana da verir misin? Bana da öğretir misin? Veya sizden model isteyecekler. O kadar güzel, gösterişli, şık bir model. Kolaydan kolay, güzelden güzel hanımlar. Benim meşhur sözlerim bilirsiniz. Gerçekten çok harika bir model. Evet bakın modelimin arkası da bu şekilde. Modelimin arkası burası. Şimdi modelimin ön yüzünden görünümü de bu şekilde sizlerle bakın bir model hazırladık. Kolaydan kolay bir model. Sizlerle bir model hazırladık. Arkadaşlar şimdi aynı şekilde öreceğiz ama modelimizi kaydıracağız. Peki nasıl kaydıracağız? Hemen birlikte yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden şişimi aldım bakın. Burada sevgili hanımlar ne yaptık? Bir ilmek almıştık bir alt sırada. Direkt 4 tane saydık, modele geçmiştik. Şimdi modeli kaydıracağımız için bakın kenar ilmeğim hariç burada 2 tane ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimle birlikte 3 tane ilmeğim oldu. Bakın bu 4 ilmekten ikisi burada. 2 tane de bu 4 ilmekten alacağız. Şu şekilde. Bakın 1, 2, 3, 4. 4. ve 5. ilmeğin arasına şuraya boşluğa bakın şu boşluğa gireceğiz. Aldık ve uzattık. Bir kere doladım. Bakın hemen 4 ilmeğimi örüyorum yine. 1, 2, 3 ve 4. Bakın 4 ilmeğimi ördüm. Burada ne yapıyorum? Uzattığım ve doladığım ilmeği şişime alıyorum. Şu şekilde bakın. 4 ilmeğimin üzerinden şu şekilde atlatıyorum. Evet hanımlar, bu kadar kolay bir model anlatıyorum size. Şimdi tekrar bakın burada benim bu modelimin 2 ilmeği kaldı. Yine bu 4 ilmekten de ikisini alacağız. Bakın 1, 2, 3, 4. 4. ve 5. ilmeğin arasındaki boşluk. Uzattım bakın. Bir doladım. Buradaki 4 ilmeğimi de düz olarak 1, 2, 3 ve 4. Bakın ördüm. Şimdi bu uzattığım ilmeği ve burada dolamış olduğum ilmeği şişime alıyorum bakın. Şu şekilde ve şuradan tepesinden şişimin tutuyorum arkadaşlar ilmeğim kaçmasın diye. Şöyle bakın 4 ilmeğimi ilmeklerin içinden atlattım. Evet bakın iki model daha ettik. Şimdi modeller ortada oldu arkadaşlar bakın. Modelimiz ortaya kaydı. Bakın şimdi ortalarda. Bir sonraki sırada modelimiz burada olacak yine. Yani kaydırmalı bir şekilde yapıyoruz. Yine 1, 2, 3, 4 bakın şu aradan 4. ve 5. ilmeğin arasından girdim. Şişimin başını doladım ve buradaki 4 ilmeğimi tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4 bakın. Petrol yeşilime de çok güzel yakıştı bu model arkadaşlar. Doladığım ilmek ve uzattığım ilmeği tekrar hemen bakın arkadaşlar şuradan şöyle tuttum ve ilmeklerin içerisinden geçirdim. Bu kadar kolay arkadaşlar bakın. Yine 1, 2, 3, 4 son kez yapıyoruz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5'in arasındaki boşluktan girdim. Uzattım ilmeğimin şişimi doladım. 4 ilmeğimi örüyorum.
1, 2, 3 ve 4. Bakın bu şekilde. Şimdi yine doladığım ve uzattığım ilmeğimi arkadaşlar şişime alacağım. Bakın bu şekilde. Şurada 4 ilmeğimiz kalıyor. Ve hemen şuradan bakın atlattım. 4 ilmeğin üzerinden atlattım. Buradaki 2 ilmeğimi düz olarak ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın arkadaşlar şöyle harika oldu. Petrol yeşilimle de çok güzel oldu sevgili arkadaşlar. Muhteşem oldu. Şimdi örneğimizin arkasında ne yapıyorduk? Hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi düz ters olarak örüyoruz. Bakın bu şekilde. Evet, çok güzel oluyor hanımlar. Ben bunu şöyle tatlış bir pembeyle de yaptım. Muhteşem oldu. Onu da sizlere inşallah göstereceğim. Sizler hangi rengi beğendiyseniz o renk üzerinde çalışın. Hem kız hem erkeğe giden bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, süveter modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, etol şallarda, yani dilediğiniz her yerde her örgüye uyan, dilediğiniz her örgüyü yapabileceğiniz bir model. İster bere ister atkı, yani ne yapmak isterseniz battaniyelerde, battaniye yapmak istediğiniz zaman arkadaşlar şöyle 160 ilmek, yani 170 ilmek zincir çekip zincir üstünden ilmeklerinizi alın. O zaman çok güzel olacak arkadaşlar battaniyeniz. 1 metre yaparsanız en ideali olur. 1 metrelik bir zincir çekin. Üzerinden ilmek alın. Çok güzel battaniye yaparsınız. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi modelimizi, birinci modelimi nasıl yaptıysam ikinci modelimi de o şekilde kurulumunu sizlere göstereceğim. Şimdi iki model yaptık. Üçüncü bir model daha yapalım. Hemen size şurada bir modelini göstereyim. Şimdi kaydırdık ya arkadaşlar ikinci modeli. Üçüncü modeli yine ilk modelimi nasıl yapmışsam, bu ilk modelimi nasıl yapmışsam bunu da aynı şekilde kuruyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncü ve beşinci ilmeğin arasından girdim. İlmeğimi uzattım. Bir doladım. 4 ilmeğimi örüyorum. Bakın 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi ördüm. Burada doladığım ilmek ve uzattığım ilmeği de 4 ilmeğimin içinden geçirdim. Bu şekilde. Bu kadar kolay ve basit arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ilmeği atlıyoruz. 4. ve 5.'nin aradan giriyoruz. Bu şekilde bir doluyoruz. Şu aradaki 1, 2, 3, 4 ilmeği düz olarak örüyoruz.
Evet, bu şekilde. Sonra burada doladığım ilmeği ve uzattığım ilmeğimi bu ilmeklerin içinden geçirdim. Bakın iki model daha hazırladım. Evet hanımlar, modelimiz bu kadar kolay ve basit. Şimdi ben birkaç sıra yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, bakın şöyle ben biraz daha ilerlettim. Modelimin güzelliğine şöyle bir bakın. Gerçekten harika, fıstık gibi bir model oldu. İster kendinize, ister bebeklerinize, ister çocuklarınıza. Çocuklarınıza da çok yakışacak arkadaşlar. Bu yazlık bluz modellerine arkadaşlar, battaniye modeli, yelek, hırka, artık ne yapmak isterseniz hanımlar, benim size önerim yelek modellerinin her çeşidinde, hırka modellerinin her çeşidinde, etol şal modellerinizde, yani yapmak istediğiniz her yerde, süveter modellerinde ve yaka süveter modellerinde. Özellikle arkadaşlar koton iplerle yaparsanız, yazlık iplerle, yazlık bluz modellerinde bir numara, 10 numara, 10 yıldız bir model sevgili arkadaşlar. Bakın şöyle. Gerçekten çok güzel. Ayrıca arkası da bunun ayrı bir güzel arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok çok güzel bir model. Evet, petrol yeşilimle de harika oldu sevgili hanımlar. Harika. Evet, şöyle ben bir de farklı bir renkte çalıştım demiştim sizlere. Bunu da bir göstereyim isterim. Arkadaşlar bakın. Güzelden güzel. Bakın. Şöyle harika. İster pembeyle, ister petrol yeşille, ister maviyle yapın, ister sarıyla yapın. Alize Baby Best Himalaya Kartopu Nako, çeyizlik yelek iplerinden Alize Angora Gold ipleriyle, artık siz neyle yapmak isterseniz örün hanımlar. Böyle bir güzel örneğe sahip olacaksınız. Gerçekten çok güzel ve çok şık bir model. Hemen bunun da arkasını göstereyim sizlere. Gerçekten yaptığınıza değecek, ördüğünüze değecek bir model sizlere sundum. İnşallah memnun olmuşsunuzdur, beğenmişsinizdir diyorum. Evet güzel hanımlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı, özellikle bir emoji bırakmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ki kanalım, bu videomuzda öne çıkanların içinde olsun sevgili arkadaşlar. Evet değerli dostlar, değerli takipçilerim. Tekrar yeni videolarda birlikte olmak üzere, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.